Timur Soykan, otuz bir Ocak iki bin yirmi iki, Bir Gün. Cinayetin arkasında futboldaki vurgun mu var? Eski Beşiktaş yöneticisi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun öldürülmesiyle ilgili çok sayıda iddia gündeme geliyor. Gözaltına alınanlar ilk ifadelerinde bir gayrimenkul satışından altmış beş bin T L'lik alacak nedeniyle buluştular demişti. Bu senaryoya inanılmayacak kadar küçük bir meblağ. Bir başka iddia ise şu: Şafak Mahmutyazıcıoğlu, Kıbrıs merkezli bir yasa dışı bahis işine girdi. Alacak verecek anlaşmazlığı nedeniyle öldürüldü. Ben size başka bir iddiadan bahsedeceğim. Bazen olay yerinde bütün ipuçları mevcuttur ve bütün aktörler oradadır. Bir film sahnesi gibi. O zaman olay gününe ve olay yerine dönelim. Olay yeri İstanbul Yeşilköy'deki Cundalı Balık Lokantası. Tarih yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki, saat on sekiz. Lokantanın ortağı olan Şafak Mahmutyazıcıoğlu misafirlerini karşılıyor. Masanın baş köşesine Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman oturuyor. Eski Beşiktaş yöneticisi Serkan Yazıcıoğlu ve spor yorumcusu Fatih Doğan da masada. Fikret Orman zor günler yaşıyor. Beşiktaş'ın başkanı olduğu dönemde yolsuzluklarla suçlanıyor. Bir ay önce yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir günü Olağan İdari ve Mali Genel Kurulu Fikret Orman paralar nerede sloganlarıyla başlamıştı. K P M G adlı bağımsız denetim şirketi iki bin dokuz iki bin on dokuz yılları arasında Beşiktaş'ın hesaplarını incelemişti. Yıldırım Demirören ve Fikret Orman'ın yedi yıllık dönemini kapsayan bu incelemede yüz iki milyon iki yüz bin euroluk istisnai durum tespit edilmişti. Raporun detayı açıklanmazken Genel Kurul'da Fikret Orman, Beşiktaş'tan kesin ihracı talebiyle disipline sevk edildi. Kulübü beş yüz on milyon T L bütçe aşımı yaparak borç batağına sokmakla suçlanıyor. Sahte belgeyle üye yapmak, genel kurul üyesini darp etmek gibi suçlamalar da var. Belki bizi cinayet nedenine götürecek en önemli şüphe burada başlıyor. Şafak Mahmutyazıcıoğlu, Fikret Orman'ın başkanlığı döneminde Beşiktaş'ın hukuk işlerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi. Hatta Fikret Orman'ın sağ kolu. Yolsuzluk iddialarında Fikret Orman'la Mahmut Yazıcıoğlu'nun adı defalarca gündeme geldi. Ajans Spor'dan gazeteci Atilla Türker bu konuda çok sayıda habere imza attı. Atilla Türker'in haberinin konusu Beşiktaş Fulya Süleyman Seba kompleksindeki otoparkın kiralanmasıydı. Burası Beşiktaş'ın göbeğinde yüz altmış iki bin beş yüz metrekarelik bir alan. İçinde devasa dört gökdelen, marketler, çarşı, kongre merkezi var. Beşiktaş'a ait kompleksteki otopark, Fikret Orman'ın başkan olduğu otuz Mart iki bin on yedi tarihinde kiralandı. Kira sözleşmesi skandaldı. iki bin beş yüz araçlık otopark sadece aylık otuz bin T L'ye Fulya Otopark İşletmeleri isimli şirkete on beş yıllığına kiralanmıştı. Bu otoparkın günlük cirosu otuz beş kırk bin T L'ydi.
Kiralayan şirket ihaleden sadece on yedi gün önce kurulmuştu. İhaleyi alan şirketin sahibi Mehmet Sağın'dı. Mehmet Sağın'ın C V S Global Dış Ticaret isimli şirketinde ortağı Celal Mahmut Yazıcıoğlu'ydu. Yani Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ağabeyi. Üstelik C V S'nin adresi olarak Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun Kültür Hukuk Bürosu görünüyordu. Acaba cinayet günü masada bu iddialar konuşuldu mu? Ancak bitmedi. Yine Atilla Türker başka yolsuzluk iddialarını da belgeleriyle haber yaptı. iki bin on altı yılında Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ortağı olduğu Kültür Hukuk Bürosu, Beşiktaş Kulübü'ne toplam iki milyon T L'lik iki makbuz kesmişti. İddiaların sonu gelmiyordu. iki bin on dokuzda iş insanı Atalay Demirbaş konuştu. Onun iddiasına göre Fikret Orman yönetimi kulübe gayrimenkul almak istediklerini söylemişti. O da Kuzu Grubun Ataköy sahilini duvar gibi örten Sea Pearl projesinden beş milyon dolara gayrimenkul almalarına aracılık etti. bir milyon sekiz yüz bin dolar komisyon istedi. Atalay Demirbaş bu satış görüşmeleri sırasında kendisinin devreden çıkarıldığını iddia etti ve şöyle konuştu. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu altı milyon sekiz yüz bin doların üstüne kişisel menfaatleri için üç milyon iki yüz bin dolar daha ekledi. Beşiktaş Kulübü'nün toplam on milyon dolarlık sıralı çekini Özen Kuzu'ya verdi. Ben buna tanık oldum. Daha sonra komisyonumu kendileri almak için beni de devreden çıkardılar. Fikret Orman ve hayatta olduğu dönem Şafak Mahmut Yazıcıoğlu bu iddiaların tamamını yalanladı. Ancak suçlamalar bitmedi. Futbolcu transferlerinde, menajerlere ödemelerde, kamp ziyaretlerinde yolsuzluklar yapıldığı iddiaları devam etti. O akşam aynı masadaki Fikret Orman ve Şafak Mahmut Yazıcıoğlu milyonlarca dolarlık yolsuzluk iddialarının odağındaydı. Saat yirmi sıralarında Fikret Orman, Cundalı Balık Lokantası'ndan ayrıldı. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu masada Serkan Yazıcıoğlu ve diğer misafirleriyle oturuyordu. Kapıdan üç kişi girdi. İkisi Drej Ali'nin yeğeni Ali Yasak ve Kadir Yasak'tı. Masada tartışma çıktı. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun "Ben Alaaddin Çakıcı'nın avukatıyım, yeğeniyim" diye bağırdığı duyuldu. Şoförü Murat Bilmez yanlarına gelince Ali ve Kadir Yasak silahlarını çekti. Önce şoförü bacağından vurdular. Sonra Mahmut Yazıcıoğlu'nun bacaklarına defalarca ateş ettiler. Yeraltı dünyasının ünlü ismi Drej Ali, olaydan sonra kardeşiyle yirmi yıldır konuşmadığını, yeğenlerini dört yıldır görmediğini savundu. Özetle Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, milyonlarca doların konuşulduğu ve merkezinde futbolun olduğu iddiaların odağındaki bir isimdi. İlk ifadelerdeki altmış beş bin T L'lik alacak iddiaları acaba büyük resmi gölgelemek için mi dile getirdiler? on üç milyon dolarlık bir alacak nedeniyle Mahmut Yazıcıoğlu'nun bir mafya grubu tarafından tehdit edildiğine dair iddialar da kulaktan kulağa yayılıyor. Timur Soykan.